Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün beraber oyunlar oynayacağız. Seninle oyun oynamayı çok seviyorum Rarity. Ben de öyle Pinkie. Hadi başlayalım. Bunun içinde ne var Rarity? Yapboz parçaları var Pinkie. Bugün beraber onları yapacağız. Harika! Yapbozlara bayılırım. Hadi yapalım bakalım. Hop. İşte bunlar. Şunu itelim bakalım biraz. Evet, şimdi onları ters çevirelim. Hmm, burada bir parça var. Ben de çevirmek istiyorum. Hop. Burada da bir parça var. Hadi hızlıca açalım bakalım. Burada bir parça varmış. Çok güzel. Hop. Bunu da ben açtım. İşte sonuncusu. Hadi bakalım. Şimdi bunları yerleştirelim. Hmm, önce köşelerden başlayalım Pinkie. Şöyle. Bu bir. Evet, başka köşe hangisi? Burada bir tane var Rarity. Götürdüm onu buraya. Başka? Burada da var. Sonra burada var. Burada da. Sanırım bunları birleştirebilirim. Buldum galiba Pinkie burayı. Bak. Evet, işte Elsa. Şunu da birleştirelim Rarity. İşte burası oldu. Peki şunlar? Hadi bakalım. Burası üstü galiba. Buraya bakalım. İşte buranın. Başka neresi var? Aha, işte önümde. Hop, şöyle çevireceğiz galiba bunu. Bu da buranın mı? Evet. İşte oldu Rarity. Hoppa. Bu da sonuncusu. Hadi koyalım. Hoppa. Harika oldu Pinkie. Çocuklar, siz de merak ettiniz mi? Bakın.
İşte burada. Elsa. Elsa'yı çok seviyorum. Ben de öyle Rarity. Çok güzel oldu. Evet, çok eğlenceliydi. Siz de yapboz yapmayı seviyor musunuz çocuklar? Biz çok eğleniyoruz. Bizimle beraber oyun oynamak istiyorsanız kanalı takip edebilirsiniz. Biz sizinle oyun oynamayı çok seviyoruz çocuklar. Görüşürüz.